Dikkat! Özel istihbarat dosyasıdır. Son darbeyi durdurabilmek bilmeleri için özel olarak hazırlanmıştır. Hepiniz yok edici bir program, yani yok edici bir programın içerisindesiniz. Yok eden de sizsiniz, yok edecek olan yine sizsiniz. Bermuda Üçgeni A sistemi, dünyanın en acımasız savaş tekniği. Kendinden olmayanı yok etmek. Bu sistem bu ülkeyi ve bütün insanlığı yok edeceksiniz. Yani bu sistemle, bu da var, normalde bu var edici bir sistem. Müslümanların sistemi. Bu da gayrimüslimlerin sistemi. Bu sistem Yahudilerin 100 katı olan bir sistem Türkiye'de çalışıyor. Yahudiler bir avuç olmalarına rağmen birbirlerine sahipleniyorlar. Ama biz birbirimizi yok ediyoruz şuculuk buculuk adı altında. Bu Yahudilerin 100 katı olan bir sistem ve görünmeyen bir güçle Ankara'yı alt üst edecekler. Batı bölgesini alt üst edip bu ülkeyi tarihten silecekler. Bu sistemi gösterip bu sistemle bu ülkeyi manevi bir korumaya almaları gerekiyor. Yoksa bizim Türk Silahlı Kuvvetleri'ni yok edecekler. Ülkenin bütününü yok edecekler. Ankara'ya gitmem lazım. Bakın burada yazıyor zaten. Bu dosya bu sistemi gösteriyor. Ve bu sistemin içinde bu sistemi durdurabiliyorlar. Yoksa Recep Tayyip Erdoğan da gidiyor, yedi sülalesi de gidiyor. Hepsi gidiyor. Bu nedir? Mebal. Neyin mebali? Örneğin götürsünler hanımlarını bara satsınlar, pavyona satsınlar, kerhaneye satsınlar, tövbe eder gelirler. Ama normalde hak ihlali yapıp rahmeti kestiklerine dünyanın mebalini alıyorlar. Onların kurtuluşu olmuyor. Bu ülkeyi kendi ailelerine varıncaya kadar direkt şeytana teslim ediyorlar. Ve onların hiç kurtuluşu olmuyor. Cenab-ı Allah büyük bir azametini gönderip ülkeyi tarihten siliyor.